Ya en azından bizim ülkemiz özeline söyleyeyim. Ülkemizin üç tarafı balıklarla çeşit. Ya <laughs> özür diliyorum balıklarla diyorum. Ee, şu anda da onu kendimi çek çıkarım da iner miyim orasını bilmiyorum. Ee, kalkıp şimdi ben burada sana hangi antrenmanı anlatayım? Aslında ortamda güzel ha, güzel bir antrenman videosu da çekilir. Aklımda olsun, bir gün bunu yapacağım. Geniş açı çekiyor. Doğada vücut geliştirme. Aa! Çok uzun olsun, sizi sıksın istemiyorum. Part bir, part iki diye gelecek. Ee, evet. üç, iki, bir, kayıt. Evet, şu anda beni çekiyor. Üzerine de belli bir miktar şekerin üzerinde şeker varsa eğer, atıyorum yüzde yirmi beş falan, yirmi beş gram, yani iki üç gram glikoz şurupları, sakkarakoz, glikoz, hani ne demiştik? Ağırlık verdik. <coughs> Yok. üç, iki, bir kayıt. üç, iki, bir kayıt. Ha arada sırada mesela e, yani aslında arada sırada değil. Hazırlandığı için yiyorum. Hazır olduğu için, ama evde hazırlamak üç, iki, bir kayıt. Onun dışında ben abi niye dolabıma şey işte o <laughs> dersiniz ki ya gülersiniz. Buraya bak hemen şurada biraz şöyle geleyim de burada yer kalsın. Tavuk kanadı ya. Kanatla bu kanat. Oho. Bir dünya iş. Tavuk göğsü özellikle. Ee, tamam burada saçmaladım, kesiyoruz. Sadece et olarak bakmamak lazım mevzuya. Hani adam kemiğin kilosunu ya etli kemik diyor elli lira kilosu. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun lan sen bu milletle? Biz de hemen böyle ellerimizi böyle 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 elli liraya elli liraya e, şeyde siz o kucağında kola, lupo, lupo yani insanlar bütün re, zerilli, zerillik demek bizim Ardahan'da terekemede zerilliğe şey derler. Yani e, çok zorluklar, zorluk diyeyim ben size. Zerillik demek zorluk demek. Pekala patron. Sen burada yazın git bikinini, şortunu neyse giy, e, bu, bin araban. Ha, bu kadar kolay. Evet. Şimdi gelelim bizim işlerine. Balık. Mesela balık. Ama besleyicilik olarak da e, biz e, yani bu fitness sporu yapan insanlar bilir. Yani tavuk göğsü özellikle. E, tamam burada saçmaladım, kesiyoruz. Evet. Bayağı video çektik patron.
İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.